Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Toksijen'le beraber birbirinden farklı toplam 8 ya da 9 ya da 10 bilmiyorum işte. Oralarda bir yerlerde o kadarcık bir elitraların olduğu bir oyun eklentisi karşınızdayız. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa kanalımızda kısa sürede 100.000 aboneye ulaşmasını o arkadaşlarımız sayesinde de çabucak halletmiş oluruz. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoda şöyle sağlamından bir 5000 like atarsanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine gene geldik, ancak gördüğünüz gibi bizim gene uzaylı ikizimiz Toksi tapta, ancak herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi gözükmüyor. Toksi'nin tam köstebeklik yapabilmesi için elinden gelen her şey var da o Toksi mi? Ulan atmış o. Atı Toksi sandık vallahi bir an. Toksi'yi bulmamız lazım. Toksi suyun altında kalacağını düşünmüyorum ben, çünkü Toksi birazcık suyun altında kalacağım falan filan deyip boğulabilecek bir kapasiteye sahip bir arkadaşımız biliyorsunuz ki. Toksi'nin her yerde olma ihtimali var. Yavaştan şu evlere falan bakayım ben. Evlerde falandır diye düşünüyorum. Aa orada. Aa bir dakika, Born abi bayılıyor. Durun durun. Born abiden bedava demir. Toksi beni duyuyorsan Born abinin yanına gel. Aa oğlum Toksi vuruyormuş zaten. Ulan Toksi. Ulan Toksi. Ben de Born abi ağacı falan sıkıştı da ölüyor sandım ya.
<chuckles>
Born adamcağız yumrukta yumrukta bayıltıyormuş. Toksi bunda çok bir işimiz yok ama neyse olsun. Gene de zaten bayağı bir bayıltmışsın. Bari en azından bayıltmışken de.
Ya, ne bileyim, yanlışlıkla vurdum, beni takip ediyordu sonra.
Ağacın üstüne kadar kaçmış ya Allah'ım.
<chuckles>
Toksicim şimdi bunu bayıltacağız. Sonra şu içeride nerede, şu evin yan taraflarında bir yerlerde bir tane sandık var arkadaşlar. Sandıkta bizim eşyalarımız var.
Oh be.
Al kanka demirleri. Demirler senin olsun. Şimdi Toksi bir dakika. Sandığı açmadan önce bizim birazcık yemek sıkıntımız var kanka. Gel hemen şuradan da birkaç tane şey toplayalım.
A, evet.
Çok da yemeğe de ihtiyacımız olacağını sanmıyorum zaten. Bence bir 10 tane falan alsak yeterli olur. Aa hatta bizim yemeğe ihtiyacımız yok ki oğlum. Gel gel.
Niye?
Boş yere topluyoruz. Sandıkta büyülü altın elmalar var, gel.
Ha, öyle mi?
Evet sandıkta bayağı altın elmalar vardı. Şu kapıyı da kapatalım.
Ha.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi alanımız burada. Şimdi gördüğünüz gibi burada boş elitralarımız toplam kaç tane abi? 6, 8 tane farklı boş elitramız var ve bunların altında da gördüğünüz gibi birbirinden farklı işte su kovası olsun, ateş topu olsun, boyası olsun, buz olsun falan filan. Bunlardan var. Bunları alıp yerde birleştirdiğimiz zaman tek tek bunlardan yeni elitralar çıkıyor. Toksi alttaki eşyalar benim, üsttekiler de senin. Al eşyalarını kanka. Ben ilk elitra için eşyalarımı hazırladım bu arada. Şimdi şöyle tek bir sıkıntımız var.
Hangilerini alacağım?
Üstteki şunları alacağım. Bak atıyorum yere. Bu yerdekileri al kanka. Şimdi elitrayı attım, daha sonra suyu da attım da gördüğünüz gibi arkadaşlar water elitra diye bir şey geldi. Toksi maalesef ki ben buraya tek kişilik şeyler hazırlamışım. Oğlum ne yaptın lan? Onlar kalsın, karıştırma.
<chuckles>
Şimdi bu water elitrayı ben takıyorum. Daha sonra oha bir dakika, değişik bir şeyler oluyor. Şöyle uçalım bir. Şimdi bu bana oluğun gücü veriyormuş. Zıplama desteği 3 veriyormuş. Suda nefes alma veriyormuş. Toksi birazdan sana da vereceğim kanka aynısını, sen de denersin. Suyun içinden geldiğimde ne değişiyor abi? Hiçbir şey değişmiyor. Şimdi ben bunun olayını çözemedim. Bir de bende pelerin olduğu için galiba Toksi birazcık farklı gözüküyor. Aa ne oldu oğlum bana?
A!
Aa ölüyorum. Hah ölmedim tamam. Ne yaptın lan?
Heh. Ne bileyim, bir tane vurdum böyle. Bak.
Aman aman aman, dur dur dur, gözünü seveyim.
A!
Ölüyoruz vallahi, bu sefer nane yedik. Aa ölmeyeceğim.
Öldüm. Abi şaka mı bu?
Nereye? Oha, nereye gittin?
Buradayım lan. Aa, sana vurdum da sana doluyor.
A!
Toksi demek ki bunun gücü bu.
Ne oluyor ya?
Olay güzelmiş. Toksi maalesef orada taş kanka. Bayılmaktan başka çaren yok ya.
Özellikler bana da gelmiş bu arada.
Evet, özellikler herkese geliyormuş. Ben onu anlamış oldum zaten bana vurduğunda.
Ya da vurduğun için mi geldi? Bilmiyorum ki.
Vallahi tam çözemedim açıkçası, biliyor musun? Sen bir oradan ölebilirsin artık. Sen niye ölemiyorsun? Altına...
Golden Apple yemiştim ya.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Seslere bakar mısın? Çıt çıt ses geliyor.
<chuckles>
Şimdi elitramız birazcık değişikmiş. Ben şu elitrayı şöyle sandığa koyuyorum. Tokuzen hatta gel kanka al şu elitrayı. Tak bakalım sende nasıl duruyor. Çünkü bende pelerin olmadığı için aynen. Bakın arkadaşlar hatta onda baya baya güzel gözüküyor. Ancak bende pelerin olduğu için de.
O!
Bak Toksi nasıl? Bak bak görüyor musun? Parçacıklar saçıyorsun zaten.
A, Jump Boost.
Birazcık uç istersen.
Evet.
Bu arada sen şu an taktığında bende özellikler yok. Yani benden gitti özellikler.
He.
Baksana, bence gayet güzel bir şey. Olun gücü veriyor. Bu olun gücün ne olduğunu tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar bunu mutlaka bize bildirmeyi unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki sorsanız Tokzen'le beraber yaklaşık bir 10 yıldır falan Minecraft oynuyoruz. Ama olun gücü olsun ne bileyim işte birkaç tane temel craft harici hiçbir şey bilmiyoruz. Hatta bu End'de End diyorum pardon. Bu Nether'da gelen hani ormanlar falan vardı ya, onları bile artık oynuyor oynuyor öğrendik. Diğer türlü zaten çok kolay kolay öğrenebileceğimiz şeyler değil. Çünkü biz sizin kadar bilgi değiliz. Bizi oyun konusunda aydınlatmayı unutmayın. Toksi, Fire Elytra diye bir şey var kanka. Ben bunu taktım. Zıplama desteği 3, direnç 3, ateş direnci ve emiş 4 veriyor kanka bana. Şu, bir dakika.
Hımm.
Uçtum, hiçbir şey olmadı benim.
Ne oldu?
Ben anlam veremedim ki. Bak dur şöyle bir şeyler yaptığında ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Aa bir dakika. Toksi canların yanına gelince yanıyor.
Neredesin?
Dur dur.
Ya o harbi mi?
Bak buradayım kanka, köylüleri yaktım yanlışlıkla. Bak ister istemez yakıyorum ama.
A!
Normal durmam yetiyor.
Oha!
Bunun olayı da buymuş demek ki. Sen tak bakayım, sen nasıl gözüküyor?
Beni yakmıyor ama.
Ağacı da yaktım yanlışlıkla ya. Seni yakmaz.
Yaktım. Şey yaktım dedim, taktım.
Baksana arkandan bu arada Toksi çok güzel gözüküyor Elytra, biliyor musun? Bak arkana baksana.
Abo!
Bak bak.
A, gördüm. O, çok iyi.
Vallahi evet bayağı güzel gözüküyor bu arada harbiden.
Uçsam nasıl olacak?
Uç bakalım. Güzel. Yalnız bir tık bende kasıyor gibi gözüküyor.
Hımm.
Galiba eklentiyle alakalı arkadaşlar. Birazcık böyle kasıyor eklenti, kasıyor eklenti diyorum. Kasıyor görüntüsü yaratabiliyor ancak bu elimizde olan bir şey değil. Bir de aralarda yavaştan böyle videolarda minik minik kasmalar oluyor. Yakın zamanda da bunu çözeceğim. Maalesef ki bu da elimde olan bir şey değil. Zamanla hallederiz bunu. Toksi ne yapıyorsun lan? Bak bak hareketlere bak.
Balıklama dalmayı düşünüyorum.
Balıklama dalmayı düşünüyorum. Çok iyi. Dur. Balıklama dalacaksan başka başka şeylere atlayalım. Şimdi çimenli toprak ve elitrayı attığımız zaman bize Earth elitra diye bir şey veriyormuş. Şimdi bu elitrayı takalım. Bu bize yavaşlık verdi ve artı olarak da herhangi bir şey vermedi. Kalan büyülerdekilerin aynısı var. Şimdi Toksi bu bana ne yapıyor olabilir? Bunu bir düşünmek lazım.
Toprakla alakalı bir şey olabilir.
Yaratıklara mı vurmak gerekiyor? Ne yapıyor? Aynen. Bak.
A!
Gördün mü? Yaratıklara vurmak gerekiyormuş. Ve bunlar tek atıyor neredeyse Toksi.
Hımm.
Ya da yok pardon, tek atmıyormuş. Ben domuza diyorum. Tavuğa vurdum diye öyle oluyormuş. Bana toprak geliyor kanka.
Yalnız bayağı iyi.
Artı olarak da birazcık da galiba etrafta çimenler falan dağılıyor. Aynen öyle. Sen neredesin? Al Toksi.
Evet.
Sen de dene bunu. Yalnız sende güzel gözüküyor he. Yakıştı sana. Sen yeşillisin ya bir de.
Yakıştı. Bir çekil bakayım, bir tane vurayım.
Vur bakayım bir tane. Aynen bak topraklar falan bayağı güzel gözüküyor ve bildiğinde harbi harbi toprak yani.
O!
Yerden kaldırıyor herhalde Toksi toprağı.
Şuna vurayım.
Tam mantığını çözemedim. Aynen 3 blok alıyor.
Aynen baksana buradan kaldırıyorum.
Dur gel mesela şu koyuna vursana bir tane. Şunu yapıştır kanka.
Vuruyorum.
Vur.
Aynen 3 blok hem aşağı doğru kırıyor arkadaşlar, hem de normal böyle dışarıdaki çimen örtüsünü kaldırıyormuş gibi bir sistem yapmışlar.
Hı hı.
Harbiden de güzel olmuş. Bir dakika, havai fişek roketini attık yanlışlıkla. Şunları da alalım. Şöyle domuzları falan atalım. Toksi, bence en iyi elitra şu ana kadar bu.
A!
Aslında ateş de güzel ama ateş birazcık sıkıntı.
Ne oluyor?
O ne ya?
Bir şey diyeceğim. Kendi kendine bir şeyler oldu burada ama.
Evet, onu ben de anlamadım. Yanımdan geçerken gördüm ama görmedim. Ses geldi yani.
Ya ben de göremedim. Ses geldi ama bir dakika dur deneyeceğim onu.
Allah Allah. Ne yaptın da oldu acaba?
Yo.
Neyse sen onu dene, ben diğer elitreye geçiyorum Toksi. Şimdi yeni elitramızda arkadaşlar bir tane ışık taşına ihtiyacımız varmış. Şöyle atalım. Lightning elitra diye bir şeymiş bu. Şimdi şöyle duruyorum ve herhangi bir şey katmıyor bana. Şöyle gezelim. Bunlara şimdi vurdum.
Anladım galiba.
Allah, bir dakika. Oğlum bu ne? Böyle saçma mantık mı olabilir? Olaya bak.
Ne yaptın ya?
Kanka normal uçtum. Yaratıkların yanına gelince şimşek çaktı ve pigmene dönüştü. Şunlar da çakma oluyor mu?
Oha! Pigman.
Aynen. Aa bak, bunda da oluyor. Vurdum, her şey dönüşüyor kanka. Şey dönüşüyor diyorum, pardon.
Wow.
Şimşek çakıyor. Bu normal domuz olduğu için muhtemelen dönüşü de. Şöyle bir uçalım.
Hı.
Allah, kafamızı vuruyorduk az kalsın. Aa hatta yo yo. Toksi vurmama hiç gerek yok. Yaklaşmam yetiyor. Al bak gel. Evet kanka al bunu.
Harbi mi?
Bu birazcık sıkıntılıymış. Yani bunu ister istemez kendinize de zarar veriyorsunuz. O yüzden bunu çok da beğenmedim ben.
Buna niye vurmuyor?
Ona bak, vurduğunda böyle oluyor kanka. Gördün mü?
A!
Özellik bende de var.
Sana vursam?
İkimizde de oluyor.
O!
Bu bayağı sıkıntılı Toksi. Bunu yol yakınken suya at kanka. Balıklar yesin bunu. Bu birazcık harbi sancılı, baksanıza Toksi şimşeklerin efendisi oldu. Şimdi diğer elitramıza da arkadaşlar tüy ve elitra ihtiyacımız varmış. Bu da Air Elytra diye bir şey veriyormuş bize. Burada artı olarak büyü efekti hız 6 veriyor ve zıplama desteği 7 veriyor. Şimdi bunun özelliği ne olabilir abi? Bence muhtemeldir ki bir şeylere vurduğunda bunlar uçacak gibime geldi. Şöyle şuradan bir koyun reislere vurayım.
İmdat ya.
Bakayım. Aynen öyle. Toksi en sevdiğim şey geldi. Neredesin Toksi?
Ben madene girdim yanlışlıkla. Nasıl oldu bu?
Madene mi girdin? Neredesin?
<chuckles> Evet, yer altındayım şu anda.
Dur. Hangi maden? Bakayım şöyle Toksi'nin ismine bakalım. Toksi'nin ismi gözükmüyor.
Dur.
Harika. Vallahi Toksi yok olmuşsun lan. Aa şu sen misin? Yo değil. Allah Allah. Nerede maden varmış da girdin?
Bana Ben yine bir yer...
Anlamadım ki.
A, ben bir yerlere ışınlanıyorum. Ne oluyor?
Allah Allah. Durduk yere mi?
<chuckles> Şey, bu su elitrasını taktım yanlışlıkla.
Aha.
Bir yerlere ışınladı beni. Maden yer altına falan ışınladı.
Allah Allah. Çok tuhaf. Ben de köylülerin hepsini uçuruyorum işte. Uçmayı öğrettim köylülere. Ne güzel uçuyorlar.
Hasar yiyince yer altına iniyorum.
Allah Allah. Demek ki oluyor oymuş Toksi su elitrasının.
Evet.
Aa Toksi bayıldı.
Evet, öldüm.
Toksi gel bak nasıl? Bak dur sana vurayım. Ölümsüzlüğe kaldı bak. Hop.
O!
Bu güzel. Ama şöyle bir güzelliği var kanka. Sende de bende de elitra olduğu için hasar yemeden inebiliyorum aslında. Baktığında öyle yapabiliyorsun. Vur bana mesela.
Vurdum.
Bak şimdi ben gidiyorum ya. Oh yapamadım. <laughs> Suya düştüm. Dur bir daha vur bakayım.
Bir şey diyeceğim. Ben elitlara konuşamadım ya.
Al. <laughs>
Elitlara. <chuckles> Bunlarla ilgili bir şey keşfettim.
Neymiş o?
Böyle hepsinde mesela hani uçuyorsun ya. Dur şundan bir yiyeyim de.
Aha. Yapıştır onunla mideye aynen.
Canım da olsun. Şöyle tepeye çıkıyorum. Yere bodozlama, balıklama dalınca böyle bir efekt çıkarıyor sanki.
Yo.
Aa bak.
Çıkartmadı.
Ha, biz hasar alınca efekt yapıyor mu?
Aha. Hasar aldığı zaman normal o işte özelliği neyse onun efektini veriyor tekrardan. Öyle bir özellik veriyor.
Ha, o yüzden.
Neyse Elytra ile buzu attığımız zaman da diğer craft'a geçiyoruz. Bu da Ice Elytra'ymış. Normal Elytra'ya benziyor neredeyse. Bunun olayı ne olabilir abi? Muhtemelen gene canlılarla alakalı bir şeydir bu. Şöyle bir tane şamar yapıştıralım şuna. Hiçbir şey olmadı buna. Demek ki canlılarla alakalı değilmiş. Ya da sudaki canlı. Aynen Toksi. Canlıların yanına geçince direkt ben buz kafesinin içinde kalıyorlar.
Peki şey yapsana, dediğinden yapsana yine.
Ne o?
Belki bunda da bir şeyler olur. Hani tepeye çıkıp böyle balıklama kafa at buraya.
Şunu diyorsun. Şöyle direkt iniyorum aşağı. Zıpladım.
Nereye indin ya?
Karşıya geldim. Bak dur senin yanına geleyim mi? Bekle. Sen direkt diyorsun ki yukarı doğru bir tane şey bas. Havai fişek bas. Şöyle.
Sonra olduğun gibi aşağıya gel.
Sonra. Oğlum ben yapamıyorum. Dik çıkamıyorum. Dur bekle.
Ver ya ver ben deneyeyim.
Dur. Şöyle çıktım. Heh tam oldu bak. Geliyorum.
He, öyle aşağıya gel aynen. <chuckles>
Hata bende. Senin gibi birisini ben niye dinliyorum ki? Hayır. Bir an mantıklı buldum dedim.
<laughs>
Herhalde kaçırdığımız bir şeyler falan var. Altın elma falan yemedim.
<laughs>
Neyse bundan sonra altın elmayı falan indireceğim mide. Altın elması da asla gezmeyeceğim. Şimdi beyaz boyayla elitrayı karıştırdığımız zaman da bize light elitra diye bir şey veriyormuş. Bunun taktığı ne oldu abi? Oha, efektlere bakar mısınız? Efektler <laughs> bayağı fazla. Toksi ne yapıyorsun?
Ben
Şimdi light elitra diye bir şey var. Aa Toksi, yanına yaklaştığım yaratıklar şey oluyor.
Ne oldu?
Bunlara ne deniyordu ya? Oğlum şimşek çaktırma lan.
A, evet arka plan şeyi.
Bunlar neydi ya?
Neydi ya?
Böyle yer altında falan da gözüküyorlar. Şey, neydi? Şeffaflaşıyor mu diyeyim, ne diyeyim? Allah.
Aynen. Ne oluyor ya?
Oo bir dakika.
Etrafım karardı.
Etraf karardı bende de. Galiba sana vurduğumda oluyor. Evet evet.
Oha, bu ne? Patlama yapıyor.
Ama birbirimize gözüküyoruz kanka, çok iyi. Baksana.
Ha, o şimşek bana vurduğun için şimşek oluyor.
Aha, sana vurduğum için hiçbir şey oluyor da. Sen bana vur bakayım.
Tamam şimdi vur bir daha.
Dur bekle, ben sana vurayım. Sen gözüküyorsun normal.
Ha, sadece karanlık.
Ha demek ki Toksi bu elitra takılıyken hasar aldığım zaman, aynen öyle.
E, dibimdesin.
Hasar aldığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt ister istemez etraf kararıyor. Al kanka, sende nasıl duruyormuş bir de sana bakalım. Şöyle hop.
Dur bakayım.
Oo.
O!
Yalnız harbiden arkadan güzel gözüküyor da geldi bana vurdu bak.
Ne vurayım?
Bende gözükmüyor.
Şöyle bir şey yapsam.
Uçtu gidiyor bak. Gene bir şeyler deniyor bu ya bak. Aa kendin gözüküyorsun.
Heh.
Elitran gözüküyor. Oha nasıl yaptın?
Evet. <chuckles>
Sadece elitra gözüküyor bu arada. Bir daha yap.
Hasar aldım bak şimdi.
Bak bak. Hop akıllı bu Toksi. Sadece elitra gözüküyor. Oha oğlum ya. Bu adam var ya elitraların piri midir ne denir bilmiyorum artık.
Efendisiyim, efendisi.
Onlardan işte efendi efendi aynen. Şimdi elitra ile siyah boyu attığım zaman da dark elitra diye bir şey geldi. Burada da efekt olarak bize hız 7 mi veriyor? Aynen hız 7 veriyor. Birazcık Roman rakamlarıyla aram çok yok, idare edin arkadaşlar. Şimdi Toksi, yani gördüğün gibi ben gözükmüyorum.
Dark Elytra mı? Oha!
Görünmezlik veriyor.
Kapkaranlıksın.
Aynen. De sadece elitram gözüküyor. Bunlar gayet okey. Ve Toksi bak gördün mü arkamda oha. Böyle olunca oluyormuş. Arkadaşlar bunu uçtuğunuz zaman, shift'e bastığınız zaman gördüğünüz gibi etrafınızda simsiyah dumanlar bırakıyor.
Hımm.
Şöyle canlının yanına geldiğinizde de dumanlar canları yok ediyor. Toksi sen de deneyelim mi bu olayı bir de?
Gel.
Gel bakalım. Allah kafam sıkıştı, hasar aldım. Sende oluyor mu? Yok, sende olmuyor.
Bıraksana.
Dur.
Ha, dur bir sana vurayım. Gel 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 bir vurayım sana.
Vur kanka, geldim.
Tada.
Gel sen. Oha. Lan nereye git?
Oo, hasar aldım, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hayır. Toksi beni kurtar, bir şeyler yap.
Zemine iniyor.
Hala mı gidiyorum?
Çok çok gidiyorsun.
Oha, parça parça gittim. Y29'a kadar indim. Oha, madene geldim. Vay be. Toksi bir fokus yapmamız şart oldu.
<chuckles>
İster istemez arkadaşlar bu da demek ki böyle bir şeymiş. Öğrenmiş olduk. Hasar aldığınız zaman direkt olduğunuz katmandan en aşağılara doğru götürüyor sizi. Tamamdır. Toksi şimdi sen bana vurduğunda hasar alıyorum, doğru mu?
Bilmiyorum artık, bakalım.
Şey, hasar alıyorum diyorum, aşağı gidiyorum. Aynen öyle. Tam olarak kendisiymiş.
Ha, evet.
Allah'ım yarabbim. Toksi al kanka, bir de sende nasıl duruyor sana bakalım. Gel bunu da al. Şimdi Toksi sana attığım elitraların hepsini tutuyor musun?
Evet.
Tamam, şimdi senden bir isteğim var kanka. Şimdi o elitraları gel. Şuradaki toprak alan var ya.
Tamam.
Buranın içine tek tek sırayla at kanka. Sırayla attıktan sonra eline bir tane elitra gelecek. Bu elitra da arkadaşlar gördüğünüz gibi elimdeki elemental elitra adı verilen bir tane değişik elitra. Bunun özelliği hakkında hiçbir fikrim yok. Toksi tüm elitraları attığın zaman kanka sana gelecek.
Sırtımdakini de mi?
Aynen, onu da atacaksın. At bakalım onu da.
Ama dur bunu bir deneyeyim.
Tamam dene gel. Uç bakayım.
Şöyle
Baksanıza arkadaşlar, animasyonları çok farklı. Çok değişik şeyler gözüküyor. Bildiğiniz karanlıktan böyle korku filmi senaryosu gibi bir şeyler oluyor yani. Tam anlam veremedim ama bayağı değişik bir şeysin.
bir şey yapsam.
Baksana ya arkadaşlar, bildiğiniz çok değişik derken Toksi, evet hemen Toksi bir kurtarma hareketi. Şöyle hop, tamamdır. Hello.
<chuckles> Tamam ya, bunu koyuyorum.
Ne haber? Hadi kanka at da at onunla.
Attım.
Lan toprak o, toprak.
<chuckles>
Lan beni keklemeye çalışıyor. Beni keklesen ne olacak?
Attım.
Oyunu kekleyeceksin ha.
A, bana geldi.
Tamam, bana da geldi. Bende de var o. Elemental Elytra.
Ha, öyle mi?
Şimdi olun gücü, zıplama desteği 8, hız 3, kuvvet 6, direnç 6 ve ateş direnci 6 veriyor bu. Artı olarak da şöyle bir tane elinde fazlalık varmış. Bu ne yak bilmiyorum. Toksi şimdi Allah.
Bunu ben attım yanlışlıkla.
Oğlum bu ne? Toksi görüyor musun?
Wow.
Ben sadece bir tane bastım. Benim inmem lazım. Dur. Oha.
Sınırsız uçuş.
Toksi in in in. Çabuk in. Bu ne oğlum? Oha. Toksi bu ne? Etrafımızda bizim niye bu kadar fazla şeyler çıkıyor ve artı olarak gökyüzü niye simsiyah oldu?
Bilmiyorum.
Her yerde duman var.
Evet.
Arkadaşlar bu birazcık fazla güçlüymüş. Bunu sakın evde denemeyin. Artı olarak da bu datapack'i de açıklama kısmına koyuyoruz. Eğer daha fazla bu tarzda farklı datapack'leri de kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağından 4000 like atmayı, pardon 4000 değil 5000 like demiştik. 5000 like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.